Harika bir pazar gününden hepinize sımsıcak bir merhaba. Rakibimiz United Kingdom. <laughs> Birleşik Krallık. Evet, Birleşik Krallık. Rakibimiz de e, Lichess'i destekleyen birisi. Oo. Tersten Benoni, Benoni oynuyoruz. Tersten Benoni'ye girerim diyor. Evet, Benoni'yi severim diyor. Tamam. Bu sefer direkt E üçlü oynayacağım. Evet, tersten Benoni. Anladın sen onu diyor. <laughs> Rakibimiz. Evet, bir dakika, bir dakika. Elim ayağıma dolandı. Hava çok güzel bugün. Bugün hava çok güzel. Bu güzel havada rakibimiz he, bu varyantı oynadı. Evet, enteresan. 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 Tabii oynayabilir. Oynayabilir, hakkıdır. Ee, oynayabilir, hakkı. Gerçekten hakkı. Şimdi böyle bir oyun var. Geri kalmış piyon olacak ama burada hiç oyunu tecrübe etmedim açıkçası. Beni ne bekliyor bilemiyorum. Beni ne bekliyor bilemiyorum. Biraz düşüneyim burada arkadaşlar. Evet. Birleşik Krallığa bir selam göndermemiz gerekiyor. Bu güzel pazar gününde, bu güneşli, içimizi ısıtan pazar gününde. Şimdi hocam G üçte ısrarcı kalacak mısın? Israrcı olacak mısın? Dediğinizi duyar gibiyim. Dediğinizi duyar gibiyim. Bir dakika, bir dakika. Benim böyle bir hamlem yok mu? Var. Var. Tersten, tersten Blumenfeld. Tersten oynarım. Blumenfeld Gambit oynarım. E, oynuyorum bak. <laughs> Bak oynuyorum. Tersten Blumenfeld Gambit oynuyorum. Evet. Hocam o ne, ilk defa duyduk. Vallahi ben de uzun zamandır kullanmıyordum. Severim. E, Alekhine'in yanlış hatırlamıyorsam Taraş'a karşı bir maçı var. E, nerede bakmıştım? Bak yıllar öncesinde, amatörlük yıllarımda. Hani diyorsunuz ya kitap önerisi. Richard Reti'nin Richard Reti'nin Büyük Ustalar Modern Görüşler adlı kitabı bana çok yol gösterici olmuştur. Çok ilham kaynağı olmuştur arkadaşlar. Sizlere tavsiye ederim. O kitapta e, açılışlara da değiniyor kısa kısa. Anlatıyor da. Bol bol anlatıyor. Fikirleri, fikirlerden bahsediyor. Temel, temel anlamda fikir edinebilir. Hatta oynayabilirsiniz. Ben Blumenfeld Gambit'e ait e, o kitapta yer alan maçı birkaç defa inceledikten sonra Türkiye Gençler Şampiyonası'nda Sevgili Alper Efe Ataman'a karşı oynamıştım. O zamanlar Alper Efe Ataman seri başıydı galiba. Ben de altlarda bir oyuncuydum. Berabere kalmayı başarmıştım siyahlarla. Kaybediyordum aslında ama <laughs> uyuttum diyeyim yine. Uyuttum, kandırdım. Hocam amatörken de kandırıyor muydunuz? Arkadaşlar aslında bu kandırmak şudur. Maça sıkı sıkı tutunmak. Maçı bırakmamak. Geriye düşseniz de, geriye düşseniz de, düşseniz de mücadeleden ödün vermemek. Ben bunu iyi yapabildiğimi, hani artıları vardır bir insanın, eksileri vardır. Ee, ben de bu yönümü artı olarak kabul ederim. Dolayısıyla çok geri dönüşlerim olmuştur. Çok oyun çevirdiğim durumlar olmuştur. Arkadaşlar, sizlerin de olmuştur mutlaka. Tadından yenmiyor biliyorsunuz. Evet. Ama nasıl güzel pazar günü değil mi? Her- herkes spor yapmak için satranç oynamaya başladı mı? Sporumuzu yapacağız. Sporumuzu yapacağız. Spor hayatımızın bir parçası olacak. Sağlık için spor diyeceğiz. Arkadaşlar. Spor hayatımızdan geri kalmayacak, eksik kalmayacak. Rakibimiz düşünüyor. Blumenfeld Gambit oynanıyor. Ben bir hamle fazladan oynuyorum. Çünkü beyazlarla değil siyahlarla oynanan bir gambit. Yani fazla olan hamle şu. Bu mu? Bir dakika. Yo. D dört, at F altı, at F üç, E altı. Ha, şu, şu hamle eksik. Yani siyahlarla oynarken bu hamle var. O hamle mi var? Biz yanlış mı yaptık ya? Bir dakika. <laughs> Ee, benim kafa iyice karıştı arkadaşlar. E şimdi enerji yüksek olunca bazen hatlar karışıyor. Açmaza geldi. Açmaza geldi. Şimdi böyle bir hamle de yaparsam D üç var. Ee, bunu mu oynayacağız acaba? Bir bakayım. Bir bakayım bunu oynarsak. Bunu oynarsak. Bunu keserse artık G F üçler keseceğiz herhalde. O noktaya geldik. Bir dakika, bunu oynarsak atı buraya gelmiyor mu kardeşim? Atı buraya gelmiyor mu kardeşim? Ne biçim oyun oldu ya valla. Blumenfeld dedik. Ayvayı yedik olacak. Bir dakika. Şimdi bu hamle atı E beşe gelsin. Ben de H üç yapayım. Ben de H üç yapayım. Nasıl fikir? Valla çok çılgınca bir fikir. Ben sana söyleyeyim hocam. Çünkü bunu alıyor. Bununla alacaksın herhalde. Vezirler kesilecek. Şah çekecek buraya geleceksin. Şah çekecek buraya geleceksin. Enteresan bir vaziyet. Fil çifti falan diyorsun. Piyon yapısı biraz ilerledi diyorsun. Oynar mısın oyunu? Dur bakalım, biz de düşüneceğiz burada. Şimdi direkt, direkt bunu gelsem de güzel aslında. E ben direkt bunu geleyim.
Vurduğu zaman vurduğu zaman ne yapacağız ama? Veziri alırsak bunu alıp buradan çatalları var. Ee, ama benim de vezir B yedi mi var? Benim vezir B yedim var. Benim vezir B yedim var. Ama onda kale B sekizi var. Orada kaybetmemizin resmini çizeriz. Kaybettiğimizin resmini çizeriz. Şimdi H üçe bunu aldığı zaman G F üç almam lazım. Ona da bunu vurur. Ve devam eder. Şu an tehdit ne? Şu an tehdit ne? Şu an E beş gibi güçlü bir hamlesi var. Açmazla uğraşabilir. Bu mudur tehdit? Ben A üç yapayım bir tane. Bir tane A üç yapayım ben. Bir tane A üç yapayım. E beşe de E beşe de yani E beşe de E dört bile sürülebilir. Tabii canım. Çok çok yorduk kendimizi. A üç yapalım. Bakıyorum. Sakin oynayacaksın bu oyunu. A, E beşe duruma göre H üçte oynarım belki. Tabii canım. A üç oyna. Nazik nazik oynayacağız. Bir sorun yok. Evet. Zamanı biraz fazla harcadık. Toparlayacağız arkadaşlar. Toparlayacağız. Evet. Güzel bir pazar günü. Evet. içimizi ısıtan bir pazar günü. Bize enerji veren bir pazar gününde birlikteyiz arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için, beğeni tuşuna bastığınız için teşekkürlerimi iletmek isterim. Oo, rakip F altı yaptı. E beşimi kuvvetli süreceğim diyor. Dur. Şimdi orada bir dur. Orada bir dur. Şimdi F altı bence ufak da olsa yavaş kalan bir hamle. Nasıl onu halledeceğim? Bir dakika. Bir dakika. Mesela ben nazikçe D üç gelsem. O da E beş yaptığında E dördümü sürsem. Oluşan vaziyet bana gayet iyi. Gayet iyi. Merkez kapalı kaldı. F dört ile oradan bastıracağız. Hoşuma gider doğrusu. Ben böyle oynayayım o zaman. Ben böyle oynayayım o zaman. D üç. Olası A beşlere de bakıyorum arkadaşlar. Çünkü e, piyon zincirlerini kır, kırıcı hamleler, kırıcı piyon hamleleri tehlikelidir. Ben şunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bunu oynamak istiyorum. Bunu sürdüğümde bunu vurup da D üçte problem yaratır mı diye de bakıyorum. Piyon yapıları çok önemli. Piyon yapılarını çok önemseyeceksiniz. Acaba direkt bunu mu sürsem diye de bakmıyor değilim. Aslında bak bu da enteresan. Bu da enteresan aslında. Bu karar da enteresan.
Bu karar da çok ama çok enteresan ama dur bakayım. Vallahi bu da enteresan. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Gel bunu yapayım ben. Gel bunu yapayım. Gel bunu yapayım. Evet. Burada mesela D üç sürerse herhalde buradan alıyorum. Bir problem yok. Güzel. E dördümüz yapacağız. Merkez kapalı karaktere bürünecek. Dolayısıyla kanatlardan oyun devam edecek. En önemli kanat hamlesi de F piyonunun ilerlemesidir. Çünkü hem şah kanadında ol- olması hem de arkasında kale desteğini alması F piyonunun ilerlemesini güçlü kılar. Bu yüzden merkez piyonları iç içe girdiyse, yani merkez kapandıysa F piyonuna öncelik vermeye çalışın. Tabii ki C piyonları da aynı amaçla vezir kanadında oynamak için kullanılır. Ama o biraz daha zorludur. Tabii konuma göre bazen C dikiğinden oynaman gerekebilir. Çayımızdan yudum alalım. Sakin oynayacağız. Sevgili arkadaşlar, satranç oynarken sürekli kendinize ikazlarda, uyarılarda bulunmanız gerekiyor. Çünkü satranç oyunun içerisinde bu yönetimin, bu çok yönlü, kapsamlı yönetimin içerisinde otokontrol sahibi olmak çok çok gerekli. Yani ben mesela sık sık turnuvalara gidiyor olsaydım o otokontrol mekanizmam daha güçlü, daha e, kontrol altında olacaktı. Daha kontrol edebildiğim bir mevzu olacaktı. Ama sahadan uzak kaldığın zaman, işte ne bileyim, antrenörlük kulvarına geçtiğin zaman, pratikten uzaklaştığın zaman bence bu meka- mekanizma, bu kontrol zayıflıyor. Diğer tüm alanlarda olduğu gibi işin sahasından çıktığın anda bazı melekeler zayıflıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Yani pratik, e, ilgi duyduğunuz alanda pratiğinizi asla eksik etmeyeceksiniz. Satrançta ilerlemek istiyorsunuz. Peki hanginiz satranç takımını açıp da üzerinde analiz yapıyor? Bana bazı fotoğraflar, paylaşımlar geliyor. Satranç takımını açmış, kitabını açmış, beni de açmış. <laughs> Benim de videomu açmış. Harika bir satranç çalışması. Yarım saat, bir saat müthiş verim alırsın. Diğer türlü ekranda kalıyorsanız sıkıntılar başlayacak. Ve o sıkıntıları ne zaman fark edeceksiniz biliyor musunuz? Vallahi ben D üçümü yapacağım. Niye böyle bir hamle yaptı bunu anlayamadım. He, atı buraya mı koyacak? Şimdi rakibim açılışta zaman kaybediyor. Çünkü merkez kapalı iken gelişimde e, geri kalmanız problem yaratmaz. Çünkü merkez kapalı. Gelişmiş taşlar size ulaşamaz. Ama bir oyunu açarsam ben, ya şimdi şu potansiyelim yok ama ya o da zaten ebe sürünce orayı kilitleyecek ama hani açılabilirse, piyon duvarları yıkılabilirse e, ortalık yangın yerine döner.
Açacaksın satranç takımı. En çok onu özledim biliyor musun? O benim emeklilik hayalim. Benim emeklilik hayalim ne biliyor musun? Fili buradan çıkacağız artık. Fili buradan çıkacağız. Benim emeklilik hayalim böyle ahşap satranç takımım var benim güzel. Size de tavsiye ediyorum. Onu açacağım. Kitaplarımı böyle kitaplığıma dizeceğim. Oradan alacağım, maç, maç inceleyeceğim. Açacağım, maç oynayacağım. Vallahi çok keyif aldığım bir etkinlik. Evet. Şimdi rakibim uzun rok opsiyonunu da eline aldı ama burada bu kadar piyon ilerlemişken uzak şey uzun rok yaparsan ağlatırım, ben sana söyleyeyim. Bunu da bana burada bıraktı. Hiç de umursamıyor. Bir dakika. Bir dakika. Burada bir taktik yok mu? Bir dakika. Burada bir taktiğin kokusunu alıyorum ben. Bir dakika. Şimdi ben önce şunu kessem. Burayı kesiyor değil mi? Sonra ver kuzuyu desem. Bu kuzuyu nereye gitsin? E'de gitsin. Sonra at E beş vursam. Vurunca piyon kazanıyorum. Fil E iki alacak. Vezir alacağım. Vezir alacak. Vezir alacak. Ha, o buradan fil aldı ama ben buradan... Heh, ben buradan fil alacağım. Fil alacağım. Ama filim oradan... Sonra adam fili G dörde bir geliyor. Benim at orada kalıyor. Çok zaman harcadık. Bir dakika. on artı beş zaman temposu. Bir daha kontrol edeceğim. Bunu kestik kestik. Bunu sürdük. Diyelim ki buraya kaçtı. At D dört olmuyor değil mi? At E beş mi vuracağız? At E beş de olmadı ki. Vurunca fil aldı. Vezir aldım. Vezir aldı. Vezir aldı. Fil aldım. Ama fili G dörde geldi. Ve sıkıştı. Ve sıkıştı. Hay Allah. Bu oyunu nasıl bozabilirim? Bu oyunu bozamam. Bu hamle de iyi duruyor aslında ama ben bu hamleyi yapayım ya. Ben bu hamleyi yapayım çünkü bu arkadaşımız bu arkadaşımızın yer problemi var. Yani fili fili çık ha, oraya mı gideceksin? Dur. Aynı varyantı kontrol ediyorum. Olmuyor. Dur şimdi. Taşlarımızı çıkalım diyorsun. Taşlarımızı çıkalım diyorsun. Atımızı çıkalım. Fili buraya çıksak olmaz.
Kaleyi şuraya gelsem. Hocam bu nasıl bir hamle? Vallahi at D dört istiyorum. At D dört istiyorum. Dur bakayım deneyeyim. Ee, şöyle bir varyant da var. Fille atı vur. At D dört vur. Fil E iki alırsa atı geri geliyorum. Ama orada vezir D dört ara hamlesi var. Ha kaçtı. E yedi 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 taktik yedi. At D dört alıyorum. Bu, bunu da alınca bu boşta. At D dörde bunu alırsa geri geliyorum. yedi bak taktiği yedi işte. yedi yedirtirim. Bunu alınca veziri alırsa bunu alıyorum. Bir sorun yok. Tamam yedi işte. Evet. Ben de bunu hazırlamıştım. Çünkü en son vezir burada kale istiyordu. Bu tuzağa düştü. Enteresan. Yalnız bir dakika kırk dört saniyem kaldı. Ee, biraz daha tempolu oynamam lazım. Evet, biraz daha tempolu oynamamız lazım sevgili arkadaşlar. Çayımızdan da yudum alalım. Bir piyon tırtıkladık. <laughs> Evet, tabii bir piyon aldık diye e, oyunu kazanacak değiliz şu aşamada. Ama rakibimin de gelişimde problemleri var. Daha atını çıkacak filan. Filin çıkacak, rok yapacak. Ben de daha rok yapmadım ama benimki daha esnek. Benim pek bir problemim yok. Taşlarım lokum gibi hemen çıkıyor oyuna. Piyonlarım iyi alan tuttu benim. Benim D üçte geri kalmış piyonum var. D dörtte zayıf karem var. İleri karakol karesi. Oralarla ilgili sorunlar yaşa- yaşayabilirim. Oralara bakacağız. Bir piyon cepte. Psikolojik olarak da önde olabiliriz. Bir tek zamandan gerideyiz. Şimdi birazcık daha konsantre olup zamanı kaldıracağız. Evet. Oo, al dedi. Film alır mısın dedi. Almam dostum, almam. Kusura bakma. Almam. Almam. Atına yer vermem. Bunu nereye koyacağız? Ben bunu buraya koyayım. Evet. Almamı istiyor. Atına rahat nefes aldırmak istiyor. Yerler mi? Yer, yerler mi? <laughs> Evet. Yerler mi? Atın orada acılar içerisinde kıvransın. Anlıyor musun beni? Evet. Zaten kapalı oyunlarda atlar daha değerli. Şu an karakter kapalı karakter. Atlar biraz daha kıymetli ama açılabilir. Bak açıyor oyunu. Açmaya çalışıyor. Açtırmayacaksın. Ne yapacaksın? Açtırmayacaksın. Hop A dördünü A dördü sürmeyeceğiz. Bir dakika dur. Dur ne yapacağız? Atı mı geleceğiz? Atı geleceğiz. Atı geleceğiz. Biz biraz gelişim yapacağız arkadaşlar. Gelişim. Dur gelişim yapacağız. Roku patlatacağız burada. Roksuz olmaz. Evet. Roksuz olmaz. Artık bunu oynayabilir miyiz? Bir dakika. Aslında var ya, rakibim bana bu şansı verdi. Bu şansı bana vermemesi gerekirdi. Ben bunu affetmeyeceğim. Ben bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Zayıf piyonumdan kurtulacağım.
Zayıf piyondan kurtulacağım. Bir dakika. Hesaplıyorum. Onu aldı, bunu aldı. Onu alırsa onu alırım. Tamam. Evet. Uf. Bir dakika altına indik. Panik oldum bir anda. Evet. Panik olduk bir anda. Tempoyu biraz arttıralım. Evet. Tempoyu biraz arttıralım. Aldı, atlayacağız. Evet. Şimdi oyun açıldığı için fil kıymetli. Ben o fili alırım. Birazdan alacağım yani. O şimdi bunu al- alacak büyük ihtimal. Büyük ihtimal onu alacak. Dur. Hmm. Bir dakika. Ee, benim şunu almam da tatlı duruyor. Yo, niye alayım ki onu? Şöyle geleyim ben. Hmm. yirmi saniye kaldı. Panik oldum. Bu fili alacağız. O fili alacağız. O fili alacağız. Bir dakika. otuz saniye. Biraz tempolu, bir dakika. Tamam tamam, alamaz onu. Orada numaram var benim, tamam. Kaleci iki geleceğim. Vezir alırsa kaleci iki geleceğim. Numaram güzel. Kaleci iki geleceğim. Alırsa kesiyorum kesiyorum. At D beş geliyorum. Biraz hızlı kararlar verip. Gerçi vezir E dört alıyormuş ya. Vezir E dört alıyormuş. Neyse. Eksik hesap yaptık orada, bak görüyor musun? Hmm. Direkt at D beş gelsek. E direkt at D beş gelebiliyormuşuz. Tamam, direkt at D beş gelebiliyormuşuz. Sorun yok. Hiç sorun yok. Alırsa at D beş. Alternatif hamlem olarak da F dört var. F dört ile o atı kovmak istiyorum ben. Evet, F dört ile o atı kovmak istiyorum. O da bu atını çekip kaleyi buraya gel gelmeyi planlayabilir. Bakacağız. Bakacağız. Benim kaleyi oraya gelmesine de at D beş bırakmam olabilir. Yani F dört yaparım. Kaleye gelince at D beş yapabilirim. Orada oyun bir karışır ama e, sorun yaşayacağımı sanmıyorum. Hmm, atı kaçarsa keserim keserim. Veziri kaçarım ama E dört boşta kalır. Oy, bakalım. Atı nereye kaçacak ki orada tabii. O da mevzu. Evet. F dördü yapacağım ben. F dördü yapacağım. Evet. O atı kovacağım.
Evet, o atı kovacağım. Aa, aldı. Buna ne var? Buna kaybedecek diye düşünmüştüm ben. Şimdi ver diyorum atı. Acaba buna ne var? Atı buraya gelirse veziri alırım. Tamam. Acaba buna ne var? Aa, vezir B altı şah var. Vezir B altı şah var. Kaçırdık. Uyuduk. Uyuduk ki ne uyuduk. Feci uyuduk. Ama uyutacağız. Dur, uyutacağız. Uyutacağız. Nasıl uyutacağız? Çok zor. Çok zor. Dur bakalım. Zamanlar az. Taş geri kaldık. Hatta kale geri kaldık. Onu almadı. Onu bur- buradan çat- çatal yapmadı, enteresan. Hmm, ama D altım var diye yapmadı. Güzel. Dur bakın, benim şimdi D altı tehdidim var. Ufak da olsa bir şansım var. Şunu alıp çaprazdan şah çekip atı da alabilirim. Dur bakalım. Şu an tehdidim D altı. Fili oynarsa yine D altı. sekiz saniyesi kaldı. El ayak titriyor rakipte. Fide Master'a karşı oynamak kolay değil. Taş önde. Taş önde ama kolay değil. Bunu almayacağız. Bir dakika. Hmm. Bunu keseceğiz. D altı süreceğiz. Şah çekip fil almak istiyorum. Şah çekip fil almak istiyorum. Buraya da geleyim. Evet. Evet. Fili buraya geleceğim. Şu an bir taş geriyim. Net taş geriyim. Taş uyudum. Ama bakalım uyutabilecek miyiz? Taş uyudum. Bakalım uyutabilecek miyiz? Ve uyutamıyoruz değil mi? Ne yapacağız? Bunu sürecek miyiz? Bunu süreceğiz. Şuradan mat var mı hocam? Vallahi var, dur. Dur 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 dur. Dur. Kaleyi şuraya gel. Bak matı uyutacağım şimdi onu, dur. Böyle gel. Veziri buraya gel. Vur buradan mat et. Vur buradan mat et.
Heh. Gel buraya. Evet, vurup mat etmek istiyorum. Vezir fedasıyla yılın matını yapacağım. Yılın matı geliyor. Görmüyor. Görmüyor, görmüyor. <laughs> Vezirimi feda ediyorum bakın. Hop. Güm. Vezir fedası ve kale H üç mat ederim. Vezir fedasıyla mat ederim. Benim taşımı alamazsın. Benim taşımı alamazsın. Seni mat ederim. <laughs> Mat ederim. Nerede benim zafer jingle'ım? İşte bu. Oynuyorsun bu oyunu. Birleşik Krallığa selam olsun. <laughs> Evet. Arkadaşlar süpersiniz. Evet, matın, matın resmini çizebilir misin diyordunuz bana. Çizerim. Matın resmini çizerim. <laughs> Evet, matın resmini çizerim arkadaşlar. Süper bir maçtı. Evet, vezirimi feda ederim. Keyiften dört köşe olurum. Mat ederim. Mat ederim. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, süper bir maçtı. Ee, pazar sporumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ee, bu arada bakıyorum. Evet, ama sizlere güzel bir şiir söylemek isterim. Şöyle arkaya da jingle'ımızı alalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, süpersiniz. Bu arada kaç puan olduk? iki bin üç yüz doksan altı. Devamı gelecek inşallah. Bakalım. Evet. Bu sabah hava berrak. Bu sabah her şey billurdan gibi. Gök masmavi bu sabah. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Evet, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Pazar neşeniz bol olsun. <laughs> Evet. Yüzünüzden gülücük hiç eksik olmasın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın arkadaşlar.